Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da görev yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi Buang'ı ve Power Teach'i falan biliyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar onlar gibi görev yapacağım. Bu görev tamamen kendi kafamdan uyduruyorum. Ama yorumlarda sizin verdiğiniz görevleri de yapacağım. Bu arada arkadaşlar birisi bana istek atmış. Abi Victor Pusu yapalım, aboneyim falan yazmış. Kanka seninle de yapacağız. Bu arada benle Victor Pusu veya normal oynamak isteyenler, yani rank kasmak veya Victor Pusu, işte ikisi de aynı da yapmak isteyenler arkadaşlar. Oradan arkadaşlık isteği atsın arkadaşlar. Hani atınca da mesaj atıyor ya arkadaşlar. Yani mesaj atma yeri de var ya arkadaşlar. Oradan bana şey abi VS atalım. Abi şey, yani abi yazmanıza gerek yok ki. Yani gerek yok yani, misal veriyorum. Gel VS atalım. Gel abi rank kasalım falan. Gel Victor Pusu kuralım yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada 52 abone için çok teşekkür ederim. Bir de arkadaşlar ne diyecektim? Şimdi arkadaşlar bu görevde çift M24 diye ya da yani iki tane keskin nişancıyla win alacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şimdi neydi o modun adı? Şey modu gitti. Neydi arkadaşlar? Modunu unuttum ya. Modun adını unuttum. Aga modun adı neydi ya? Neyse arkadaşlar şimdi gökyüzü şöleni arkadaşlar. Gökyüzü şöleni modu gitti arkadaşlar. O yüzden şimdi o yüzden modsuzuz. Yoksa ben modlu girerdim arkadaşlar ya. Modlu daha iyi. Aga şimdi el bombası falan almak serbest. Sadece taramalı kullanmayacağız arkadaşlar. Şimdi buraya bir gelelim. DP hayır, DP'yi boş verin arkadaşlar. DP güzel silah da şimdi alamayız. Victor'lerin en sevdiği silahtır. M24'ümüzü bulduk. Aga bu arada şey ekleyeceğim bu arada, o dediğim gibi yaparsanız eğer arkadaşlık isteği atma yerinden o dediğim gibi şey yazarsanız o yere, mesela ne yapmak istiyorsanız benimle mesela gelip böyle diyelim ki şey neydi onun adı, VS atmak istiyorsunuz, abi gel VS atalım. Veya işte yani abi dediğime bakmayın arkadaşlar, yani şey misal verirken gel pusu kuralım falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Neyse çok uzattım, videoya geçelim.
Aga M4 bana bakıyor. Diyor ki abi al beni diyor. 556 üzgünüm. Neyse arkadaşlar. Bu maçta sadece keskin nişancı kullanacağız. Şimdi şöyle lazerimiz var. Bir tane de şöyle bir yelek bulursak arkadaşlar iyi olacak. Siz de bana yorumlarda görev verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü ben görevi artık yeni yapmaya başlayacağım. Ve arkadaşlar bunu kafamdan uydurdum. Kusura bakmayın yani. Kimse şu an bana görev vermiyor ya arkadaşlar. Yani yorumlara şu an bakamıyorum arkadaşlar. Bazenleri bakabiliyorum. İşte o yüzden arkadaşlar görevleri bu videonun yorumlarına yazarsınız. Yani bu tarz videoların yorumlarına yazarsanız. Şimdi şunu bir şöyle alalım. Kaskımız, yeleğimiz 3. M24'ümüz ve Kar 98'imiz var. 90 tane de mermimiz var. İyi. Aga ben şu şey gemilerden AVM falan lootlarım diye düşünüyordum da. Belki çıkarsa falan diye. Neyse aga. Biraz zor olsun yani. Zor olması eğlenceli arkadaşlar hem. Yani direkt uğraşmadan AVM ile oynamaktansa bence biraz uğraşalım ya. Bu arada arkadaşlar eskiden hiç yakından keskin nişancı kullanamazdım. Şimdi daha yeni yakından keskin nişancı kullanmaya başladım arkadaşlar. Ama şu anda yani e-sporcu gibi mesela Astron abi miydi? Yani ismi, kanalın ismi Astron, yani onun gibi falan kullanamıyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın, şu 2x atalım. Oyunda en sevmediğim dürbün 2x'tir aga. Şimdi bombaları alalım. Bombalar işimize yarar. Bu arada arkadaşlar ben kısa video çekmeyi bilmediğim için uzun video çekiyorum. Yoksa büyük ihtimalle shorts falan çekerdim. Çünkü arkadaşlar shorts'u falan sanırım daha çok seviyorsunuz. O yüzden. Şimdi mermilerimizi aldık. Bu arada arkadaşlar kanala bir abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdi adamlar nerede bir bakalım. Bence buralarda çok fazla adam yoktur ya. Midstein'de falan çatışıyorlardır. Aga çünkü çoğu zaman böyle klasik haritalarda Midstein tarafı dolu olur. Aha şuralarda dolu da arkadaşlar. Şimdi gitsem oraya gidene kadar bizim takımı bütün hepsini öldürürler. Şimdi şöyle bir gidelim.
Aga bu arada normalde kendime daha <laughs> kolay bir görev yapmayı düşünüyordum. Yani arkadaşlar bilmiyordum. Sonra aklıma çift M24 veya işte çift keskin nişancı geldi. Yani o yüzden arkadaşlar kusura bakmayın, yani kendim attım kafadan görevi. Ama yorumlara yazarsanız hangi görev yapacağımı yani anlattım da arkadaşlar. Yani belki orayı kaydırdınız, yani geçtiniz. Burayı görürsünüz diye diyorum arkadaşlar. Neyse biraz fazla uzattım. Şimdi adamlara bakalım. Aga şimdi şuralara bir bakalım, gözle yok. Tamam temiz. Aga bunlar kim baydı o zaman? Bir şöyle bir bakalım. Temiz. Power Plant tarafı bence doludur ya. Klasik Live'ye arkadaşlar çok girdim. O yüzden yani buraları iyi biliyorum. Ama Power Plant dolu değil. Büyük ihtimalle onlar şuradaki drop'a gitti arkadaşlar. Neyse bizim Midstein tarafına gidelim arkadaşlar yavaş yavaş. Midstein'e gidene kadar arkadaşlar sanırım oyun biter ya. Aga biz şöyle alanın ortasına geçen adamları vururuz da. Şimdi adamlar nerede, o sıkıntı ya. Adamlar yok. Olsalar da göstermiyorlar. Aga be arkadaşlar, tam şu mekanı hatırladınız mı? Daha dün vardı buradaki mekan ya. Neyse arkadaşlar. O modda en sevdiğim şey arkadaşlar uçan halılarla portallar. Gerçi başka bir şey yoktu da. Neyse. Çünkü arkadaşlar onlar bayağı eğlenceliydi. Bir de şu şey, şu yeni yani o zaman gelen bombalar çok sevmiyordum ya. Takım arkadaş falan trolleniyordu da düşmana falan yani ben bomba atmayı beceremediğim için çok sevmiyordum. Bomba atmak zor. Adam bulmak da çok zor arkadaşlar Livik'te. Yeşil ya. Birisi mesela kamuflaj alsa şöyle otların içine girse arkadaşlar görmek çok zor. Siyah böyle çok dikkat çekmeyecek giysilerde de olur da adam mı bu, bot mu? Büyük ihtimalle adam arkadaşlar. Yok arkadaşlar, botmuş. Şimdi şunu bir çekelim. Aga yani diğer YouTuber'lar gibi dürbün açmadan çok iyi yapamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama ben de yani yakından oynamayı da öğreneceğim, merak etmeyin. Çok iyi oynayamıyorum yani, kusura bakmayın o yüzden. Aga yanlışlıkla bastık.
Şimdi şöyle bir bakalım adama. O taraflar dolu. Gördüm. Aga ben kolsuz muyum oğlum? Niye vuramadım? Niye tam işaretleyemiyorum? Aga bu gerçek adam. Çünkü Power Plant'in oraya sığındı. Bir tane yedi. Hele şükür. Arkadaşlar adam oralarda. Of arkadaşlar, giden adamlara vurmak bayağı zormuş ya. Çift KNT kullanmayı, yani KNT deniliyor sanırım bunlara. O yüzden sevmiyorum arkadaşlar. Yoksa iyi bunlar da. Nişan alması zor. Aga şimdi şuralarda büyük ihtimalle adam vardır. Şu işaret attığım taraflarda vardır arkadaşlar. Sanırım o deminki vurduğumuz adam da, yani bir tane <laughs> değdirebildiğimiz adam arkadaşlar. Mermi değdirebildiğimiz adam. Drop'a gider. Şimdi biz de şöyle yavaş yavaş gidelim. Aga şimdi o gitmiyor mu? Büyük ihtimalle o pusar ya. Şöyle arkadaşlar gidelim diyecektim de bir numara gitti zaten. Aga bir tane drop bırakacaktınız ya. Neyse aga. Bir bomba atsam acaba tam adamın üstüne gelir mi? Neyse ya aga uğraşmayalım. Adam ateş ediyor. Ya adam ya da bot. Arkadaşlar sesi açmayı unutmuşum. Arkadaşlar şimdi sesi açtım. Ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi şöyle bir gelelim. Buradaki adama bir bakacağım yeniden. Aga sanırım o gitti ya. Neyse arkadaşlar şöyle bir gidelim. Bu arada tekli atacaktım da unuttum arkadaşlar. Yani dalgınlığıma geldi, takımlı açtım. Neyse. Şimdi şöyle bir drop'a doğru gidelim. Evet arkadaşlar bir numara almıştır ya. Neyse şöyle bir gidelim arkadaşlar drop'a. Tam tahmin ettiğim gibi almış. MK varmış zaten. Alacağım yani geldiğimde belliymiş. Araba.
Tamam, gelmedi. Aga önden nişan aldım ya. Niye değmedi ki mermi? Şurada beyler ben şöyle bir açı almam lazım. Aga nerede o? Şimdi şunu şöyle bir yapsak. Aga oradan gelecek derken bir numara aldı sanırım. Neyse aga son 5 kişi. Aynen 5 kişi. Aga tam da iyi yere gidiyormuşum. Adamlar sıkıyor ya. Ya adam ya bot. Şöyle bir bakalım, belki açıktadır. Yok arkadaşlar, açıkta değil. Lan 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 lan. Aga. Gördünüz mü arkadaşlar? Tam orada. Alırım arkadaşlar, şu kiti bassam. Tam olduğum yerde bir dur. Bir taneydi. Nerede o? Aga gösterip çekmesene kafanı. Nerede bu? Aga yandan dalmasanıza ya. Neyse arkadaşlar, video bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görevlerinizi yazmayı da unutmayın.